Herkese iyi günler. Bugün sizlere çok önemli bir konuda bilgilendirme amaçlı bir video çektik. Bu videoda piyasada bulunan sularımızın alkali olup olmadığını, alkali sudan kasıtın ne olduğunu anlatacağız. Bir suda baktığımız iki değer var. Birincisi pH. İşte bu pH değeri suyun alkali olup olmadığını gösteriyor. Ancak alkali sudan alkali su için dememizdeki asıl kasıtın ne olduğunu T D S'sini de ölçtükten sonra anlatacağız size. Çünkü Ee, birazdan göreceğiz ki piyasada birçok su alkali ancak e, içilebilir su mu onu T D S değeriyle göreceğiz. T D S değeri de suyun içinde çözünmüş madde miktarını gösteriyor. Yani ne kadar madde, ne kadar çeşitli madde suyun içinde çözünmüş halde bulunuyor, bunu gösteriyor. Ee, öncelikle sularımızın pH'ine bakacağız hepsinin. Ee, hiçbirisini daha önceden açmadım ve markalarını kapatmak zorundayız. Kap- aç, yani almak zorundaydık. Reklam e, sıkıntısından dolayı, patent hakkından dolayı e, şeylerini çıkarttık. Yani umarım anlamaya çalışacağız. E, hiçbirisini açmadım suların güvenilir olması amaçlı da. Bir de e, havayla etkileşime geçtiği zaman suyun pH'ında, e, T D S'sinde bir değişiklik olup olmadığını videonun en sonunda tekrar göstereceğim. Öncelikle sularımın hepsini bir doldurayım, ondan sonra ölçümlerimize başlayalım.
Evet, şimdi önce
E, piyasadaki sularımızın bir pH ve T D S değerlerine bakalım. Ondan sonra da e, evde alkali su yapmak amaçlı önerilen kullanımları göstereceğim. Yani evde alkali su yaptığımız zaman ne açığa çıkıyor ya da yaptığımız su nasıl bir su, bunları göstereceğiz. Şimdi e, öncelikle pH'larına bakacağız. Şimdi pH metre ile e, sularım, sularımızın sıradan pH'ine bakalım. Birinci suyumuz sekiz nokta sekiz. İkinci suyumuz sekiz. Üçüncü suyu sekiz nokta sekiz nokta üç, sekiz nokta dört arasında giriyor ki üzerinde yazan pH ile uyuşuyor. sekiz nokta altı, sekiz, sekiz nokta iki, sekiz. Çoğunluğu sekiz ile sekiz nokta altı sekiz nokta yedi arasında değişiyor. sekiz, sekiz nokta bir ve son suyumuz sekiz nokta iki. Yani gördüğümüz üzere piyasadaki bulunan suların, yani şu anda benim elimde bulunan suların tamamı alkali. Yani o zaman hepsini içebiliriz. Ee, şimdi T D S'lerine bakacağız. Şimdi sularımızın e, T D S'lerine bakacağız bir de. Başlıyorum önce ilk suyumuzdan. yüz on bir. İkinci suyumuza bakalım. elli iki. Üçüncü suyumuz seksen bir. Dördüncü suyumuz altmış iki, altmış üç, yüz dört, seksen üç, doksan dört ve son suyumuz doksan dört. Şimdi suların içinde çözülmüş madde miktarı dedik doksan dört. Şimdi bu değerler ne anlama geliyor? E, sıfır on yedi arası birinci sınıf su, kaynak suyu, yani yumuşak su. on yedi altmış arası e, ikinci sınıf su, bu da kaynak su anlamına geliyor. Bu bir ve ikincisi içilebilir su, yumuşak su, içilmesi güzel olan su, kaynak suyu anlamına geliyor bir iki. altmış yüz yirmi arası üçüncü sınıf su, e, yüz yirmi yüz seksen arası dördüncü sınıf su, üçüncü ve dördüncü sular şebeke suyu anlamına geliyor. Yani e, altmıştan yüz yirmiye kadar olan sular, yüz yirmi yüz seksen arası bu aralıktaki sular şebeke suyu, çeşme suyu anlamına geliyor. Biraz da şimdi piyasada satılan hazır sulara baktık. Bir de çeşme suyuna bakacağız. Çeşme suyunun T D S, pH'i ve T D S'sine bakacağız. Ondan sonra da e, alkali su neymiş onu göstereceğiz.
Şimdi e, ben Isparta'da bulunduğum için e, Isparta'da bulunduğum bölgedeki çeşme suyunun e, pH'ına ve T D S'sine bakacağım. Öncelikle T D S'ye bakalım. Çeşme suyunun T D S'si yüz altmış dokuz. Yani Isparta'da çeşme suyunda çözülmüş madde miktarı yüz altmış dokuz, yüz yetmiş gözüküyor şu anda. Bir hayli madde çözülmüş. Peki bu pH'a nasıl yansıyor? pH'ımız sekiz nokta iki. Yani piyasada bulunan suların da pH'ı sekiz ile sekiz buçuk sekiz nokta altı arasında değişiyor. Çeşme suyunda pH'ı sekiz nokta iki sekiz nokta üç. Yani bu şu anlama geliyor. Alkali suyu içeceksek çeşme suyu da içebiliriz. Çeşme suyu da alkali bir su. Ancak işte bizim burada anlatmaya çalıştığımız konu bu. İçinde çözülmüş madde miktarı ne kadar fazlaysa su o kadar kirleniyor. Şimdi biz e, doğada bulunan e, beş tane mineral var. Alkali formda bulunan doğada. Bu beş madde magnezyum, kalsiyum, sodyum, potasyum ve demir. Yani e, gerçekten sağlıklı bir suda, alkali bir suda, yani için sizin içmeniz gereken alkali su budur dediğimiz su iyonize mineralli alkali sudur. Şimdi pH'larına baktık. Üzerindeki değerleri göstereceğim. Şimdi suyumuzun pH'i sekiz civarında çıkmıştı. İçinde bulunan maddeler, bakalım magnezyum var mı? Demir tespit edilmemiş, mangan tespit edilmemiş. Yalnızca içerisinde sodyum var. Yani bizim doğada alkali özellikle bulunan maddelerden suyumuz alkali çıktı ancak içerisinde alkali özellik gösteren maddelerden sadece sodyum bulunuyor. Şimdi e, diğer suyumuza bakalım. Burada ne var? E, demir çok az diyor. Başka da bir şey yok. Yani o beş maddeden hiçbirisi bulunmuyor. Diğer sularımıza bakıyoruz. Demir var, sodyum var, potasyum var, magnezyum var, kalsiyum var. Hepsinden bulunuyor. Ee, toplam mineralizasyon yüz yetmiş altı. Suyu alkali yapmışlar ancak suyun içinde bulunan bikarbonat yüz dört. Yani yüz yetmiş altının yüz dördü, yani üçte ikisi sadece bikarbonattan oluşuyor suyun. İçerisinde aynı zamanda e, florür bulunuyor, klor bulunuyor, sülfat bulunuyor. Aynı şekilde yani suyu temiz olduğu aşikar. Yani belli değil. E, diğer suyumuz e, pH üzerinde zaten sekiz nokta dokuz yazmışlar. İçerisinde bulunan demir tespit edilmemiş, mangan yok. E, yalnızca sodyum bulunuyor içerisinde. Alkali mineraller içerisinde. Burada ne var bakıyoruz. Demir bir miligramın bile altında, başka da yok. Diğer suyumuzda bakalım.
Sodyum var. Demir tespit edilmemiş. Yalnızca sodyum var. Gerisi alüminyum, bikarbonat değişiyor. Burada magnezyum ve kalsiyum var. Amonyum var. Alüminyum var içinde. Sülfat var. Yalnızca sodyum ve magnezyum bulunuyor içerisinde. Demir, e, kalsiyum, potasyum bulunmuyor. Diğer suyumuzda sodyum var. Potasyum sıfır virgül iki miligramın altında, yüz yirmi iki miligramda sıfır virgül iki, yani binde biri yararlı mineral var içerisinde. Son suyumuzda da alüminyum yok, amonyum yok, klorür var, demir var, sodyum var, kalsiyum, magnezyum, e, potasyum içerisinde şu anda bulunuyor. Yani piyasada sularımız bu alemde. Yani ne kadar güvenilir, ne kadar alkali su içiyoruz e, tartışılır. Şimdi size evde alkali su yapalım, bir de onun değerlerini bir kontrol edelim. Bir tanesine çeşme suyu aldım. Ee, bir tanesine de içlerinde T D S değeri en düşük olan suyu aldım. Yani mineral miktarı en az olan suyu alıyorum. Kattım. Birisine alkali pH için su damlası. Önce damlatmadan önce tekrar bir T D S ve pH'larına bakalım. T D S elli dört. Bir de çeşme suyumuzdaki T D S tekrar yüz altmış beş, yüz altmış altı gözüküyor şu anda. pH'lere bakıyoruz. pH yedi nokta dokuz. Beklersek sanırım sekiz olur hissedene kadar. Diğer suya bakıyoruz. Yani çeşme suyumuza hazır sudan daha alkali gözüküyor şu anda sekiz nokta iki. Bir tanesine damla damlatacağım. Bir bardak suya üç damla yazıyordu üzerinde. bir, iki, üç damla damlattım. Biraz bekleyelim. Çeşme suyumuza da evde alkali su yapın diyoruz. Bir çay kaşığı damlatın, atın suya yazıyorlar. Bakalım bir çay kaşığı sanırım oldu. Sodayı damlattım ve bekliyorum. Şimdi öncelikle damlattığım şeyleri göstereyim. Suyu pH yapmak amaçlı suyun içine atıyoruz dediği e, alkali su damlasının içerisinde bulunan su, Himalaya tuzu yazıyor. E, asitlik düzenleyici yazıyor. Yani tuz atıyoruz. Asitlik düzenleyici bikarbonat atıyoruz. Bir de diğer taraftan da soda atıyoruz. Soda da bildiğimiz bikarbonat. Yani suyu alkali yapıp alkali için diyorlar. Ama bu ne dışarıdan attığımız bir şeyle bu suyumuzun iyon çapı değişir, ne de içindeki mineral maddeler magnezyum, kalsiyum, potasyum, demir, sodyum olur.
Şimdi tekrar pH'larını ölçelim. yedi nokta dokuz sekiz damlatmadan önce şu anda gözüken sekiz nokta bir, sekiz nokta bir, sekiz nokta iki değişiyor. Yani suyu sıfır nokta iki kadar daha alkali yaptı. Alkali yapmak için kullandığımız şey Himalaya tuzu. Bir de çeşme suyumuza bakalım. Karbonat damlatmıştık. sekiz nokta iki idi. sekiz nokta üç, biraz daha beklesem sekiz nokta dört olur. Aynı şekilde sıfır nokta bir, sıfır nokta iki kadar daha alkali yaptı ki yapmamıza ihtiyaç yok zaten. Çeşme suyumuz sekiz nokta iki, sekiz nokta üç o aralarda değişiyor. Çok da iyi bir alkali su aslında e, herkesin düşüncesine göre ama kimimiz içiyor? Hiç kimse içmiyor. Şimdi bir de size e, önerdiğimiz alkalife su arıtma cihazı, iyonize mineralli alkali su yapan alkalife su arıtma cihazımızdan çıkan suyun pH ve T D S değerlerini gösterelim. Önce T D S'ye bakıyoruz. T D S değerimiz otuz bir. otuz bir. Neden sıfır çıkmadı? Yani arıtma cihazı dedik, neden sıfır değil? Çünkü bizim cihazımız da diğer piyasadaki alkali su, şey, normal arıtma cihazları gibi suyun içinde yararlı zararlı ne varsa ayırır. Şu anda piyasada ben suyun içerisindeki zararlı maddeleri alayım, içerisinde yararlı maddeler kalsın diyen bir piyasada cihaz yok. Ne yazık ki yok. Diğer standart arıtma cihazları suyun içindeki bütün yararlı zararlı ne varsa alır, suyu saf su haline, işte içerisinde bir mineral, iki mineral ancak bırakır. Ki bu suda ha için ha içmeyin aynı işe gelir. Çünkü içinde hiçbir mineral yok. Çeşme suyu için en azından zararlı da alsanız içinde yararlı da alıyorsunuz diye düşünürüm ben. Bizim cihazımız da içindeki bütün yararlı zararlı minerallerin tamamını içinden alır. Ondan sonra da içerisinde bir filtre var. Bu filtreden magnezyum, kalsiyum, sodyum, potasyum ve demir filtrelerinden geçerek suyun içerisinde bu otuz bir minerale gelecek kadar içerisinde mineral bırakır. Ve sadece yararlı mineraller, doğalda bulunan yararlı minerallerle suyun pH'ini yükseltir. Bakıyoruz suyun pH'i kaç gözüküyor? dokuz nokta sekiz, dokuz nokta dokuz gözüküyor suyun pH'i. Suyun pH'i yüksek ve bu yüksek olmasının tek bir sebebi var. Su temiz ve içerisinde sadece doğada alkali özellik gösteren mineraller bulunduğu için suyumuz temiz ve güzel. Şimdi sizlere bir de e, bu alkali suyun, yani e, gerçekten alkali su ne kadar etki gösteriyor bunu gösterelim. Öncelikle bizim Size önerdiğimiz cihazımızdan çıkan suya bir de diğer en yüksek pH'ları olan ve evde kendimiz yaptığımız sularımızın değerlendirmesini bir yapalım. Alkali sudan asıl kastımız alkali su için, sağlıklı su için, iyonize mineralli alkali su için dememizdeki kasıttan e, en önemli özelliğini anlatacağız. Hücreler içerisinde giriş çıkışı çok kolay olması, iyonize olarak mikron çapının çok küçük olması sebebiyle örneğin zayıflamada yağ yakmak için su kullanırız. Çünkü yağı yakan sudur vücutta. Peki içtiğimiz hazır sular, çeşme suları yağımızı ne kadar yakıyor? Günde herkes zayıflamak için iki buçuk litre, üç litre sular içiyor ancak o su sizin vücudunuza aldığınız, vücudunuzda bulunan yağlanmayı gideriyor mu? Bunu göstereceğiz. Aynı şekilde bu gösterdiğimiz e, özelliğiyle beraber hücrelerin içine giriş çıkışı, e, kas yapısının içerisine magnezyumu götürmesi, kas kasıldıktan sonra gevşemesi için, kemiklerin güçlenmesi için kalsiyumu içerisine alıp kemiğin içerisine götürebilmesi özelliği. Yani hücreler arasında giriş çıkışı, o kanallar arasında giriş çıkışının çok kolay olması lazım. Bunun için de iyon çapının küçük olması lazım. Biz bunu şu anda yağ ile göstereceğiz. Yağın içerisine e, sular girip çıkabiliyor mu? Bakalım. Hepsine eşit miktarda yağ damlatacağım ve ondan sonra gözlemleyeceğiz. Şimdi üzerinden baktığımız zaman e, bütün yağlar belli bir süre sonra hepsi birbiriyle birleşiyor, birleşiyor, birleşiyor. Çünkü yağın içerisine su girip çıkamıyor ama alkali suyumuzun içerisinde su, yağ dağılıyor. Aralarına, yağ kabarcıklarının arasına alkali suyumuz rahat bir şekilde girip çıkabiliyor. Hatta daha da arttıracağım yağ miktarını. Yani top top bir şekilde kaldı üzerinde, rahat bir şekilde sapsarı bir şekilde yağlarımız gözüküyor. Ancak alkali suda daha açık renkte. Çünkü içerisine su mineralleri girebilmiş durumda. Yani su kabarcıkları daha net, yani kameradan ne kadar gözükecek bilmiyorum ama suyun içerisinde daha rahat bir şekilde sular gözükebiliyor. Yani size önerdiğimiz su alkali su değil. Alkali sudan kastımız pH'inin yüksek olmasıdır. yedinin altındaki yiyecekler, su, içtiğimiz sular, limonundan tutun salatalığına, turptan tutun lahanasına kadar alkali özellik göstermesinin sebebi pH değerinin yedinin üstünde olması. Gördüğünüz gibi piyasadaki bütün sular ve çeşme suyu da dahil olmak üzere zaten yedinin üzerinde ve alkali. O zaman çeşme suyu için dememiz normal karşılanması gerekiyor ama karşılanmıyor. Çünkü su kirli. İçerisinde olması gereken mineral doğru mineral değil. Size önerdiğimiz mineral magnezyum. Tekrar bahsediyorum. Magnezyum kaslarınızı gevşemesine sebep olur. Kas kramplarınızı önler. Kalsiyum kemik gelişimi, kas gelişimi için önemli. Demir, sodyum, potasyum bunların bulunması lazım.
lazım. Mikro çapının küçük olması lazım. Sağlıklı su içmeniz için, bağırsak floranızın düzgün tutulması için, kilo rahat verebilmeniz için. Alkali su içtiğiniz zaman vücudunuz pH değeri yüksek kalır. Alkali konumda tutarsınız ve alkali bir ortamda hiçbir hastalık barınamaz. Sağlığınız için alkali su içmeniz gerekiyor. Şimdi en son olarak size neden e, şişelerin ağzını açık bırakmadım, kapalı olarak başlattım. Bunu göstereceğiz. Bakalım şimdi üflemeyle suda nasıl bir değişiklik olacak. Önce pH'ini bir ölçeyim. İki şekilde de dokuz nokta dokuz on gözüküyor pH'imiz. Yani suyumuz şu anda alkali bir özellikte. Ve de su damlasıyla bakacağız. Bu damlayı damlattığımız zaman e, suyun renginin mor, böyle e, pembeden mora giden daha mor bir renkte oluşması, suyun alkali olduğu, sarıya dönmesi, sarı, turuncu, kırmızı kalması, daha açık renklere doğru gitmesi suyumuzun asidik olduğu özelliğini bize verecek. Suyu damlatıyorum. Suyumuz şu anda mor, yani alkali özellik gösteriyor. Hatta biraz daha damlatayım. Şimdi suyun içine üfleyeceğim ve değişikliği göreceğiz. Yani havayla etkileşime geçen su asitleşir. Yani siz damacanayı aldığınız zaman aldığınız şişe suları açıp kapatıp açıp kapatıp, yani nasıl bir kolayı aldığınız zaman asitli gidiyorsa içtiğiniz suların da havayla etkileşime geçtiği her an suyunuz gittikçe asitleşmeye başlar. Yani içerisindeki alkali özelliği kaybetmeye başlar. Ee, içtiğiniz suları çok fazla havayla temas ettirmeden kullanmaya çalışın. Damacananızı kapalı tutmaya çalışın. Ancak ee, ne kadar damacanada kullansanız içerisinde bulunduğu şişeden, damacanadan dolayı minerali, zararlı mineralleri şişelerden ve içine koyduğunuz kaptan alır. Buna da dikkat edin. Cam kap, cam şişe kullanmaya özen gösterin. Umarım faydalı bir e, video çekmişizdir. Hepinize teşekkür ediyoruz.